Arkadaşlar selamlar. Tunahan Hoca ile Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte A Y T'de çıkmış edebi sanatlar sorularını çözeceğiz. Ama videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu sorular A Y T'de çıkmış yahut daha önceki sınav olan L Y S sınavında çıkmış soruların orijinal halleri değil arkadaşlar. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz sizler, hocam işte bunlar telif sebebi değil mi falan diye. Arkadaşlar soruların orijinalini yazmak telif sebebi, orijinalini yayınlamak telif sebebi. Biz de bu teliften kurtulabilmek için aynı soruları değiştiriyoruz arkadaşlar. Sorunun orijinalliği birebir, şekli, şıkların yapısı orijinalle birebir aynı. Lakin sorular farklı sorular ama cevaplar ve üstteki kısım hemen hemen aynıdır. Bu konuda şüpheniz olmasın. Onun için telife takılmaması için bu şekilde bir yol izledik. Bu denemenin ise P D F halini açıklamalar kısmına bırakıyorum artık. Daha sonrasında siz de kendiniz çözmek isterseniz çözebilirsiniz deyip sorularımıza başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde bir varlık ya da durum abartılmamıştır diye sormuş soru bizlere. Arkadaşlar sorunun orijinalinde bir varlık ya da durum olduğundan daha büyük ya da daha küçük gösterilmemiştir diye sormuştu. Yani bize neyi sordu? Mübalağa sanatını sordu. Yani abartmayı sordu. Bakalım hangisinde abartma yoktur. A seçeneği. O denli zaptı raptı memalikte hükmü nafis kim? Zemane devri idemez itmeyince izni südur. Kısaca açıklayacak olursak memleketleri yönetmekte hükmü o kadar güçlü ki o padişahın, o sultanın onun izni olmadan dünya bile devredemez. Yani dünya bile dönemez diyor. Ne yaptı? Burada abartmayı yaptı. B seçeneği. Ger tabı temuzu gazabı itse sirayet her katreyi baranı heva pür şerar eyler. Kısaca açıklayacak olursak onun kızgınlığı havaya yayılsa her yağmur damlası ateş olur etrafı yakardı. Ne yaptı? Onun kinini, nefretini abartarak söyledi bizlere. Evet, mübalağa vardır deriz. Merkezi hake atsalar bizi küreyi arzı patlatır çıkarız. Bizim dünyanın merkezine soksalar biz o dünyanın merkezini patlatır çıkarız dedi. Burada da abartma vardır. D seçeneği. Söyle naz uykusuna varmış o yar ey baki ki cihan figan eylese bidar olmaz. Ey baki, senin sevgilin öyle bir naz uykusuna yatmış ki bütün cihan figan etse, feryat etse uyanmaz dedi. Ne yaptı? Sevgilisinin naz uykusunda olmasını bizlere abartarak söyledi. Burada da mübalağa vardır deriz. Cevabımız çıktı ama gene de bir bakalım. Erbabı kemali çekemez nakıs olanlar rencide olur dide-i huffaşı ziyandan.
Erbabı kemal, yani kemal insanları, olgun insanları nakıs olanlar, kötü insanlar sevemez. Alt mısrada ise yarasanın gözü ışıktan rencide olur dedi. Burada abartma yok. Daha çok benzetme vardır diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar soruları biraz karalıyorum. Sizin için kelimeleri daha iyi anlatabilmek için. Umarım daha anlaşılır oluyordur. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen dörtlükle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenmez? Bu daha çok şiir bilgisinin konusu. Ama gene de aldım buraya. Bakalım yukarıya. Söylersin de söz içinde şaşmazsın. Helal haramı yersin seçmezsin. Nasibin kesilir de sular içmezsin. Akar çaylar senin olsa ne fayda? Satirik şiir örneği mi? Evet. Helal haram nedir bilmezsin diyerek onu eleştiriyor. Evet, satirik şiir örneğidir. Düz kafiye düzeninde kaleme alınmıştır. Düz kafiye düzeni nedir arkadaşlar? A, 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 B'dir. Baktığımız zaman A, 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 B şeklinde kafiyelenmiş. Evet. on birli hece ölçüsü kullanılmıştır. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. Ulama sanatına yer verilmiştir. Ulama neydi arkadaşlar? Sözcüklerin ünsüzle bitip ünlüyle başladığı kısım ulama olur. Baktığımız zaman nerede ulama var? Söz içinde derken burada bir ulama var. Senin olsa derken burada bir ulama vardır arkadaşlar. Evet, ulama da var deriz. Teşbih yoktur. Yani herhangi bir benzetme yapmamıştır burada sanatçı. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen beyitte altı çizili sözcük ile yapılan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bizlere. Bakalım beytimize. Kadem kadem gece teşrifi naili o mehin, cihan cihan elemi intizara değmez mi? Bize burada ne dedi? Ey naili. Zaten naili yakaladık. Ey naili, o ayın adım adım sana gelişi cihan cihan elemi intizara değmez mi? O ay sana gelse cihan kadar elem çeksen, sıkıntı çeksen buna değmez mi? Diye bir açıklama yapabiliriz. Beytimizde ise o mehin altı çizilmiş. Meh nedir? Ay demektir. Burada ay ile kastedilen ise sevgilidir arkadaşlar. Yani sevgiliyi söylememiş, ayı söylemiş, bize istiare yapmıştır diyebiliriz. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen beyitlerin hangisinde irsali mesel sanatına yer verilmemiştir? Peki irsali mesel nedir arkadaşlar? İrsali mesel beyitlerin yahut şiirin içerisinde atasözlerinin kullanılmasıdır. Bakalım hangi beyitte herhangi bir atasözü yoktur. A seçeneği. Nola ol kafiri hüsne havale etsem ayarı meseldir. Dinsizin elbet gelir hakkından imansız.
Dinsizin hakkından imansız gelir diyerek burada bir atasözü kullandı. Burada vardır. B. Ahdi vefayı vadı tehi sanmasın ki dost, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Evet. Burada da bir irsal mesel vardır. C. Yuva yapmış gibi memnun ikimiz bir dalda, zevki ruhunda yaratmış iki aşıktık. Ha, burada herhangi bir atasözü göremedik. Bu bir kalsın. D seçeneği. Allah'a sığın şahsı halimin gazabından, zira yumuşak huylu atın çiftesi pek olur. Evet. Burası da bir atasözüdür. E seçeneği. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Burada da bir atasözü vardır. Ama C seçeneğinde herhangi bir atasözü yoktur. Cevabımız C'dir. beş. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen dörtlüklerin ortak özelliği değildir? Bu da daha çok şiir bilgisi gibi. Ama gene de çözelim. Kaçırmayalım bulduğumuz hiçbir soruyu. on birli hece ölçüsüyle kaleme alınma. Bakalım on birli hece ölçüsüyle mi kaleme alınmış iki şiirde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. Benzer konular işlenmiştir. Bakalım benzer konular mı işlenmiş? Dedim dilber bana taze gül gerek. Dedi yanağımda ter kalmamıştır. Dedim yaz defterine beni ey melek. Dedi defterimde per kalmamıştır. Per derken burada yer demek istiyor. Yer kalmamıştır. Ne yaptı? Sevgilinin kendisine yüz vermemesinden bahsetti. Diğer dörtlüğümüze bakalım. Dedim sana tesir etmez mi sözüm? Demedi bu hale alışık özüm. Dedim bilir misin neden yaş gözün? Demedi bildiğin sır ben olayım. Ne yaptı? Burada da sevgilisi kendisine yüz vermedi. Evet, benzer konulardır. Koşma örneğidir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dedim dedili koşma türü vardır. Bu da evet buna bir örnektir. Benzer kafiye düzeni kullanılmıştır. Bakalım benzer mi kafiye düzeni? A, B, A, B, A, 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 B. Hayır, benzer kafiye düzeni kullanılmamıştır. Anlaşılır bir dille kaleme alınmışlardır. Evet, gayet anlaşılırdır. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. altı. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen edebi sanat yoktur? İlk önce ayraç içindeki edebi sanatları bir hatırlayalım isterseniz sizlerle. Telmi nedir arkadaşlar? Daha önceki yaşanmış bir olayı hatırlatmadır. Teşhis, kişileştirme. Tezat, aynı şiir içerisinde birbirine zıt kelimelerin olmasıdır. Tenasüp, uygunluk demektir arkadaşlar. Birbiriyle alakalı kelimelerin aynı şiirin içerisinde kullanılmasıdır.
Teşbih ise benzetmedir. Bakalım beyitlerimize. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Burada bir telmih var mı? Evet. Bedrin aslanları derken Peygamber Efendimizin yaptığı Bedir Savaşı'na bir gönderme vardır. Burada telmih vardır deriz. Teşhis, kişileştirme. Gürz ayaklı kalkan elli. Sancaktar olduğu sancak tutuşundan belli. Burada herhangi bir kişileştirme var mı? Hayır, burada daha çok benzetme vardır deriz. Burada teşhis yoktur. Cevabımız B seçeneği. Ama gene de diğer şıkları sizlerle inceleyelim. Ne efsünkar imişsin ey didarı hürriyet. Esiri aşkın olduk, gerçi kurtulduk esaretten. Hürriyet, esaret. Zıt sözcükler. Evet. D seçeneği. Suya versin bağban, gülzar zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek verse bin gülzare su. Baktığımız zaman bağban ve gülzar, yani bahçıvan ve gül bahçesi, gül ve gül bahçesi, burada da bir tenasüp vardır. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. Ne yaptı? Zeybeği dağa benzetti. Burada da teşbih vardır deriz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. yedi. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi getirilmelidir? Akıyor nur gördüğüm dereden dizesinde dereden akan aslında sudur. Burada su söylenmemiş, su sözcüğü yerine nur sözcüğü kullanılmıştır. Dolayısıyla burada istiare vardı. Benzeyenin yahut kendisine benzetilenin söylendiği söz sanatı istiaredir arkadaşlar. sekiz. Yukarıda verilen dizelerin hangisinde parantez içinde verilen söz sanatı yoktur? Teşbih nedir arkadaşlar? Benzetme. Burada benzetme var mı bakalım. Ben ki yaralıyım, ben ki haytayım, bakkallara düşmüş okul defterleri gibiyim. Ne yaptı? Kendisini okul defterine benzetti. Burada benzetme vardır. Telmih hatırlatma idi. Ey dost, senin yoluna canım vereyim. Mevla aşkını komayan oda gireyim Mevla. Burada bir hatırlatma görüyor musunuz arkadaşlar? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Evet, tabii ki burada bir hatırlatma var. Ot. Ot nedir arkadaşlar? Ateştir. Ateş bize neyi hatırlatır? Hazreti İbrahim peygamberin Nemrut tarafından ateşe atılmasını hatırlatır. Evet. Yükseğinde büyük namlı karın var. Alçağında mor sümbüllü bağın var. Yüksek, alçak diyerek bizi tezata götürdü. Sarı tambur benim adım, arşa çıkıyor feryadım. Tambur bir çalgıdır arkadaşlar. Kendisinin adının sarı tambur olduğunu ve feryadının arşa çıktığından bahsediyor. Yani konuşturma vardır deriz. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. İrsal mesel, herhangi bir burada bir atasözü yoktur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. İrsali mesel. dokuz. Bu parçada örnek olarak verilen edebi sanatlar aşağıdakilerin hangisidir? Baktık parçamıza. Divan şiirinde anlatımı zenginleştirmek için edebi sanat sıklıkla başvurulur. Çünkü edebi sanatlar anlatımı zenginleştirmek ve anlatılan olayın aktarılmasını güzelleştirir. Evet, buraya kadar bize bilgiyi verdi. Örneğin kendi başından geçen biri geçmişten birini örnek vererek bir olayı anlatabilir. Bu kısım bizi telmihe götürdü. Yani hatırlatma sanatına. Devam edelim. Bazen başından geçen bir olayı anlatırken gerçek dünyada olması mümkün olmayan örnekler verilir. Ne yaptı? Burası da bizi mübalağaya götürdü. Ya da anlattığı olayın asıl sebebini değiştirerek farklı sebepler bulur. Burası da bizi hüsnü talile götürdü arkadaşlar. Şıklarda bunları arayacağız. Baktığımız zaman telmih, mübalağa, hüsnü talil. Cevabımız C seçeneğidir. on. Yukarıda verilen beyitte altı çizili sözcükte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Bakalım. Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Burada hilal için yani bayrak için savaşan askerlerden bahsediyor. Askeri söylememiş, onun yerine güneşi söylemiş. Yani ne vardır deriz? İstiare vardır deriz. on bir. Yukarıda verilen dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur? Bakalım dizelerimize. Dalgayı haber veren yakamoz. Kimin gözüne çarpar kıyıda? Çiçeğe durduğunu kim ayırt eder? Tepeden tırnağa giyinmeden ağaç. Kimin dikkatini çeker küçücük bulut? Güneş kapatmadan önce dedi gökyüzü. Bakalım hangi söz sanatları varmış? Tepeden tırnağa giyinen ağaç dediği zaman burada ağacı ne yaptı? İnsana benzetti, yani kişileştirdi. Teşhis vardır. Çiçeğe durduğunu kim ayırt eder derken burada bir soru soruyor diyebiliriz. İstifham vardır. Dalga, yakamoz, kıyı derken de tenasüp vardır. Burada da güneş kapatmadan önce dedi, gökyüzü derken gökyüzünün konuşmasından bahsettik. İntak vardır deriz. Ama kinaye yoktur arkadaşlar. on iki. Yukarıda verilen dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangileri vardır? Bakalım hangileri varmış. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Dediğimiz zaman soruyu gördük. İstifham var. Başka ne var? Şakaklarıma kar mı yağdı derken beyaz saçlarını kara benzetti. İstiare vardır burada. Başka? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ne yaptı? Kendisinin olduğunu biliyor ama bilip de bilmemezlikten geliyor. Burada da tecahülü arif vardır diyebiliriz arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman teşbih yok.
Mecaz-ı mürsel yok. İrsali mesel yok. Tevriye cinas da yok. Cevabımız B seçeneğidir. on üç. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen sanat yoktur? Arkadaşlar gördüğünüz üzere sorular hep bu tarzda çıkıyor. Çok zor sorular değil. Yeter ki beyitleri anlayabilin. Devam edelim. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Ne yaptı? Atlarla kanatlanmaktan bahsetti. Mübalağa var mıdır? Evet. Toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın, hırçın bir fırtınayı düşünüyordu deniz. Denizin düşünmesi, teşhis. Ateş ve kanla siler bir gün ordumuz lekeyi, bu insan oğluna bir şeyin olatı mütarekeyi. Ne yaptı? Güzel bir sebebe bağlama yok. Ateş ve kan derken burada savaştan bahsetti. Herhangi bir güzel sebebe bağlama yoktur. Cevabımız C seçeneği. Gene de bir bakalım diğer şıklara da. Yüzünden baharın sevinci yansır, benim hazan dolu hüznüme inat. Tezat. Sevinç ve hüzün dedi, tezat vardır. E seçeneği. Sende mi bir mum gibi eriyip söneceksin? Söyle gülüm ülkeme ne zaman döneceksin? Bir mum gibi eriyip gitmesine benzetme yaptı. Bu da doğrudur deriz. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. on dört. Bu dörtlükte aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi vardır? Bakalım. Kitap en iyi arkadaş. Bana neyi sorsam söyler. Ne anlatsa en sonunda çalış, iyi, doğru ol der. Ne yaptı? Kitabı konuşturdu, intak vardır deriz. Kitabın iyi arkadaş olmasından bahsetti. Yani kitabı bir insan yerine koydu. Burada da teşhis vardır deriz. Şıklarımıza baktığımız zaman teşhis ve intak. Cevabımız D seçeneğidir. Son sorumuz. Yukarıda verilen bilgi ışığında aşağıdaki dizelerin hangisinde çağrışım zenginliği olduğu söylenemez? Bakalım yukarıdaki verilen bilgiye. Bir şiirin en önemli unsurlarından bir tanesi edebi sanatlardır. Edebi sanatlar şiire çağrışım zenginliği katar. Yani dolayısıyla bize neyi sormuş oldu? Aşağıdaki dizelerin hangisinde edebi sanat yoktur diye sormuş oldu. Baktık. Islak bir yürektir bende karanfil. Ruhum bu kuru kokunun dilencisidir. Ne yaptı? Ruhunun dilenci olmasından bahsetti. Ruh dilenci olabilir mi? Hayır, olamaz arkadaşlar. Ruhu kişileştirdi. Burada söz sanatı vardır. Her düşüş bir yükseliştir. Umudunu saran aydınlığa. Düşüş, yükseliş dedi. Edebi sanatı var. Yıkanırdı gölgesi bir kuytu derede. Gölge yıkanır mı arkadaşlar? Hayır, tabii ki yıkanmaz. Burada da söz sanatı vardır. Ne sıcak vücutlar gitti toprağı ısıtmak için. Ölen insanların toprağı ısıtmak için gitmesinden bahsediyor. Burada da hüsnü talil vardır. Güzel bir sebebi bağlamış. Burada da söz sanatı vardır deriz. Cevabımız çıktı ama gene de bir bakalım. Mesut olmak, görmek isterim hepinizi. Her bahar gününde dertliyi, ümitsizi. Hepinizi mesut olarak görmek isterim. Her bahar günü dertliyi, ümitsizi derken herhangi bir söz sanatı yoktur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir.
Sizlerle birlikte iki bin on yılına kadar edebi sanatlarda çıkmış soruları çözdük arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her yıl muhakkak bir tane edebi sanatlardan soru çıkmış. Bunlar basit sorular. Soru kaçırmamanız için elimden geleni yapacağım sizler için. İyi çalışmalar, kolay gelsin arkadaşlar.